Yakışıklı olmadın mı karı?
Baba.
Herkese merhaba arkadaşlar.
Merhaba arkadaşlar.
Bugün tatlı tuzlu challenge oyunumuz var. Oyun aralarında Taner'in tabağına ben koyacağım tatlı ya da tuzlu. Taner de benim tabağıma koyacak. Tabii biz bunları yaparken birbirimizin tabaklarına ne koyduğunu bilmeden tahmin etmeye çalışacağız. Kaybedene de yüzünü saçma sapan boyama cezalı olacak arkadaşlar. Bunu Lina'nın kanalında Lina'yla da oynamıştık ve gerçekten çok eğlenmiştik. Siz de çok beğenmiştiniz. Bu videomuza da şimdiden like'larınızı bekliyoruz arkadaşlar. 50.000 tane like gelirse videonun ikincisi de devamında gelecektir. Başlayalım ama bunda zaten taş kağıt makaslık bir şey yok.
Başlayalım. Evet, direkt açacağız.
İkimiz de aynı anda açacağımız için önce sen aç, tatlı mı tuzlu mu?
Hayır, evet. Tuzlu.
Tuzlu mu? Aç bakalım ne? Tuzlu ya, bildi ya, leblebi arkadaşlar.
Tuzlu. Ben bildim.
Ben de tatlı diyorum. Açıyorum. Aa, tatlı.
<laughs> Bildim.
<laughs> İkimiz de bildik. Boyasız atlattık. Bu arada yüzümüzdeki boya sayısınca, yani dama diyelim biz ona kısaca.
Evet, bu el boyasız.
Dama sayısınca oyunun sonunda kimin kaybedip kimin kazandığı o zaman belli olacak. Yüzüm şöyle tertemiz çıksın istiyorum. Taner'i şöyle bir palyaçoya rengarenk çevirmek istiyorum arkadaşlar. Bunları kaldıralım.
Tamam.
İkincileri geliyor hemen. Dön arkanı, önce ben koyacağım. Söyle bakalım, tatlı mı tuzlu mu?
Tatlı.
Aç. Hey, tuzlu çekirdek.
Oo, tuzlu çıktı.
<laughs> Çekirdek geldi.
Çekirdek çıktı.
Evet, seni şimdi daman boyayacağım. Ben de tatlı diyorum ben de. Oley be, ben bildim ya, bildim bildim.
Bildi ya. Ama çabuk biliyor ya.
Evet. <laughs> Ya ben gerçekten çok şanslı değil miyim arkadaşlar oyunlarda?
Acayip şanslı.
%99 ben kazanmıyor muyum tüm challenge'larda, tüm oyunlarda? Ne bu senin talihsizliğin ya?
Vallahi şansım yoktur böyle. Şans oyunlarında sıfır.
Ama aşkta kazandın sen de, benim gibi bir karım var, daha ne olsun değil mi?
Evet, evet. Değil mi?
<laughs> Hiçbir şeye itiraz etmeyeceksin.
Ama devam edecek yer kalsın suratım.
Devam edecek biliyorum. Hiçbir şeye itiraz etmek yok. Gıkını çıkarma.
Tamam. Tamam.
Bittikten sonra bakarsın aynaya. Şöyle bir uzay heparı gibi. Şöyle. Bak şimdi nasıl güzel bir şey yapacağım. Benden kopya çekip benimkini yapma, tamam mı? Ben çok güzel yapacağım çünkü.
Karışmayacaktık.
Karışmak yok ama benden de kopya çekmeni istemiyorum. Aa, ben neymişim ya?
Ne çizdin ya?
Vallahi pala bıyığın tersini çizdim <laughs> kaşına ve çok yakıştı ya. Bu nedir? Bu ne güzellik. Hii.
Tamam tamam yeter.
Dur dur. Aa, nasıl güzel oldun sen öyle. Aynı, yaklaş yaklaş yaklaş, iyice yaklaş. Lütfen yaklaşır mısın lütfen?
Oo. Gördüm.
Şimdi aynaya bir bakmanı rica ediyorum. Tatam. Nasıl buldun kendini?
Allah. Bu ne ya?
Çok güzel olmuşsun. Evet, geçiyoruz ikinci tura arkadaşlar.
Bu sefer sen tahmin et.
Tamam. Tuzlu diyorum.
Bildin mi? Aha, bakışından anladım. <laughs> Tuzlu fıstık.
Gıcık ya.
Au! Yine tertemiz çıkartıyorum oyunumu. Evet, seninkini görelim. Tatlı mı tuzlu mu?
Tuzlu.
Tuzlu mu? Aç.
Of.
Ay tuzlu ya.
Ucuz yırttım.
Zeytin arkadaşlar. Çok da severim.
Afiyet olsun.
Sağ ol.
Hadi hadi devam.
Çekirdeğini alır mısın?
Balı alamam, at bir yere.
Ya al ya.
Nereye alayım?
Al o zaman. <laughs> Ağzını açıyor.
Saçmalama be.
<laughs> Şaşırdı, ağzını açıyor <laughs> yemek için.
Haydi dön dön. Bileme bu sefer.
Tatlı diyorum.
Allah'ım yarabbim ya.
Yine mi bildim? Oo, kek, brownie. Aa, brownie. Teşekkür ederim.
Neyi koydu acaba ya?
Tatlı mı? Vallahi ben de hatırlamıyorum ne koyduğumu.
Tuzlu.
Tuzlu mu? Aç. Ay tuzluymuş ya.
Oh be. <laughs> Alıştı boyamaya.
Hemen de bilme be. Ben seni çok güzel yapacaktım ama.
Hadi.
Bu sefer de sen söyle. Tatlı mı tuzlu mu?
Tuzlu. Tım. Balı.
Puh, tuzlu çıktı ya ya.
Ton balığı.
Tuzlu.
Oh bildim.
Ya.
Neyle boyayayım hemen?
Çikolata.
Ben de kırmızıyla başlayacağım.
Hemen seninki gibi böyle bir şey yapma ama. Tamam mı?
Tamam.
Benimkinden ayrı olsun yani. Güzel olsun ya.
Tamam.
Kaşlarıma mı başlayacaksın?
Hayır gözlük.
Burnumun ucuna başla ya.
Hayır gözlük yapacağım.
Burnumun ucu, burnumun ucu.
Ya karışmayacaktım.
Ha, burnumun ucu ya. Bu lütfen burnumun ucu.
Karışmayacağım. İyi hadi burnun ucu olsun.
Ay. Linoş. Bu videoyu çektiğimizde de biz ilk burnumuzun ucunu böyle palyaço gibi kırmızıya boyamıştık, hatırlıyor
Efendim?
Bir dön bana.
musun?
Hatırlıyorum.
Güzel olmuştuk. Ne yapıyorsun ya?
Geleyim mi?
Yuvarlak yapacaktın. Ne yaptı be bu? Yeter ya.
Bu tarafa dön. Karışmayacaktın.
Patlıcan gibi. Hayır sen karışmayacaktın. Ben karışacaktım. <laughs> Değil mi arkadaşlar? Dur bakayım bir. Bu ne be?
Boya. <laughs>
Neyse ben de havuç gibi devam edeceğim yani, anlaşıldı. Hadi bakalım devam ediyoruz.
Bu sefer de ilk sen söyle. Hadi bakalım.
Ne hissediyorum? Hadi ya, güzel yüzle çıkar beni, temiz yüzle çıkar. Tatlı diyorum.
<laughs> Hey taş.
Değil mi?
Değil.
Ne bu be? Ya Antep fıstığı, tuzlu geldi.
Fıstık.
Neyse yapacak bir şey yok. Boyanacağız yine. Sen ne diyorsun?
Tatlı.
Tatlı mı? Aç. <laughs> Aç aç aç. Oley be, o da tuzlu.
Kurabiye.
Kurabiye arkadaşlar. Harika. Dur ben yarım kaldığım yerden devam edeyim.
Önce kim boyasın?
Dur şimdi.
Yarım ne ya, daha uzattım buraları.
Dur bir ya. Tamam, daha orası uzadı. Burası uzamadı. Dur.
Ora nereye?
Dur. Bir saniye.
Dur yavaş, gözüme sokuyorsun.
Tamam, sokmam gözüne, sen merak etme. Yukarı bak, yukarı bak canım. He.
Dur gözümü.
Tamam, yok bir şey gözünde, dur. Şöyle.
Çok gaddarsın ya. Ben ufacık burun yaptım sana.
Ne? Ya ufacıcık burun yapmış belli.
Karışma bana, ben şimdi sen gösteririm ben sana.
Güzelim burnumu almış, havuca döndürmüş. Bir de diyor ki ufacıcık burun yaptım.
Tamam ben de şimdi sana bir gözlük yapayım.
Ben de sana harika bir maske yaptım.
Tamam yeter, daha oyun bitmedi.
Bir saniye ya. Tamam, oyun bitmedi ama maske de bitmedi değil mi arkadaşlar? Ay ne tatlı oldu ya. Arkadaşlar yorumlarınızı yazın, ne güzel olmadı.
Gözümüz.
Gözüme soktun.
Çok güzel olmadı mı ya? Bu ne şeker oldu böyle? Ay aman da aman. Mıncık mıncık mıncık.
O ne yaptı ya?
Çok güzel oldu. Çok güzel oldun.
<laughs> Evet. Wow.
Al al.
Batman gibi oldun.
Batman'e benzedin gerçekten, al.
Güzel çizdin. Gel bakalım.
Güzel çizdim. Ne geli? Aa, bir de ben boyanacaktım değil mi?
Bir gözlük yapayım.
Ya gözlük ya.
Gözlükle nasıl oluyor? Karışmak yok.
O zaman bari kare yap. Öyle daha çok yakışıyor bana. O nasıl bir gözlük be kaşımın üstünde? Yeni model gözlük herhalde bu.
Gel gel.
Ne yaptın Allah aşkına ya?
Güneş gözlüğü büyük.
Ama uzattın ya.
Tam çıksın rengi. Rengi çıkmıyor.
Tamam tamam.
<laughs> Çok güzel oldu.
Ne yaptı bu be? Bakayım da göremiyorum.
Gözlük.
<laughs>
Ben de göstereyim mi?
Kimin güzel ama çizgileri? Benimki çok güzel değil mi?
Evet, güzel yaptı arkadaş.
Bu nasıl bir çizgi ya? Bu nedir böyle? Almış karalıyor kare kare. Bir de şuna bakın, şu estetiğe bakın. Vampir gibi, vampir. Gözde yeşil vampir gibi çıkmadı mı? Tatlı diyorum. Biliyorum. Ve bildim. Harika.
Tuzlu.
Oo, tuzlu dedi. Tuzlu dedi. Gel gel.
Bu ne ya?
Gel gel gel. Sen şimdi görürsün.
Çok mu aradın ya?
Çok aradım canım, evet.
Öyle çok çizmek yok.
Ne yapsam ki? Ay ne yapsam, ne yapsam? Bıyık mı yapsam? Dur dur.
Mavi bıyık. Bari siyah yapsaydın.
Doğru. Siyah yapayım. Şöyle güzel bir kedi bıyığı yapalım sana.
Kedi bıyığı ne be?
İtiraz yok. İkinci çizgi gelir.
Bari pala bıyık yapsaydın.
Hayır, kedi bıyığı. Aa, ben ne ustaymışım meğer ya, haberim yokmuş. Ne kadar tatlı oldu. Dur dur.
Abo.
Bitmedi bitmedi. Ortaya da şöyle şöyle bıyık yaparlar ya. Ne o, dede bıyığı gibi yarım. Neydi bunun adı? <laughs> Şöyle bir bıyık. Ay tam oldu şimdi. Bu ne oldu böyle? <laughs> Çok tatlı oldu. Bak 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 bak.
Makyöz.
Estetiğe bak bak. Tuzlu diyorum. Ne oldu?
Aç. <laughs> Tatlı marshmallow.
Ya marshmallow yaktın beni. Bu da en sevdiğim marshmallow. Emojili, içinden çikolata akıyor ve bayılıyorum. Gerçekten çok güzel.
Allah Allah. Bir de ben bakayım.
Denemiştin ya daha önce, çok güzeldi. Ne oldu şimdi, boyanacak mıyım? Sen de söyle. Ben ne koyduğumu hatırlamıyorum.
Tatlı.
Aç bakalım. Tuzlu! <laughs> Tuzlu!
Gene boyandık ya.
Tuzlu! Önce kim boyasın?
Ben şu bıyık yapayım sana bir.
İyi hadi boya bakalım. Ama çok komik yapma. Ağzımda belki bir şeyler atıştırırım. Ağzıma kadar inme. O ne be? Pala pala. <laughs>
Şeyin var ya.
Neyin?
Neydi? Hello Neighbor.
Hello Neighbor oluyorum. Tamam ya. Hello Neighbor'ın o kadar uzun muydu?
Kıpırdama.
<laughs> Ayhan Işık gibi ince çizgi mi koydun? Ne yaptın?
<laughs>
Ne yaptın be, gülüyorsun? Nasıl oldum arkada?
Bıyık.
Aa, bu ne be?
<laughs> Bıyıklı Rukiye. <laughs>
Aa ne de yakışmışım be.
Erkek gibi bıyık da yakıştı.
Çok yakıştım.
<laughs>
Ay ben de erkek de güzel olurmuşum he. Şöyle bakıyorum da.
Erkek, erkek.
Yakışıklı olmadım mı ya? Yakışıklı olmadım mı karı?
Hadi sen de boya da kurtulalım.
Ben de boyayayım. Ben de seni şöyle tavşiş gibi bir şeyler yapayım şöyle. Ne yapsam?
Tavşiş.
Tavşiş olsun. Ay sana bir kalp yaptım. Bu kalp seni unutur mu? Bu kalp seni unutur mu? Kalbim seni unutur mu? Bambaşka bir halin vardı. Ne de çirkin bir alnın vardı. O ne biçim sıfatın vardı.
Bu ne?
<laughs> Bu ne ya?
Kalbe bak.
Dur.
Beyaz kalp.
Dışının çerçevesini pek beğenmedim. Onu da yine siyahtan geçelim şöyle. Güzel. Harika oldun.
<laughs>
Yaklaş yaklaş. Ay.
Allah bakayım.
Arkadaşlar bizi tanıyor musunuz? Lütfen tanımayıp hemen kanaldan çıkmayın. Benim ben. Rukiye. Rukiye Çetinkaya. Doğru yerdesiniz. Bu gördüğünüz kedi şirincik de Taner. Tatlı diyorum.
Tatlı diyorsun. Aç.
Açıyorum.
Tuzlu.
Ya Tombi yaktın beni be.
Ben ne desem?
Çocukken de ne çok severdim seni.
Ben de tatlı. Lan o da tuzlu çıktı ya.
Tuzlu.
Şansa bak.
Tuzlu.
Gel hadi boyayayım seni. Siyah ver.
Ben seni boyayacağım bu sefer önce. Ya da sen boya, benden kopya çekme sonra.
Hadi boya. Tavşan kulağı yapacağım.
Bu oyunun bitiminde nasıl bir şekil alacağız çok merak etmeye başladım.
Evet.
Nasıl oldum?
Dur, içi yeşil tam olmadı ya. Bir dakika, içini kırmızı yapayım.
Ne yaptın? Daha ne yapacaksın? Bu ne? Ay ne kadar tatlı olmuşum ben öyle. Çok tatlı oldum ha.
Ben de.
<laughs>
Kalp çok kötü oldu.
Yok yok çok güzel oldu. Evet ben de seni boyayayım. Artık sana şöyle güzel bir renk katalım değil mi canım? Mavi burun ol sende. Hiç yerin kalmadı Taner'cim. Dur üstüne de puantiyeler koyalım, kırmızı noktalar.
Puantiye ne ya?
Lina sen mi geldin?
Evet.
Bu kim anneciğim, tanıyor musun bu adamı?
Kim ya bu?
<laughs>
Tanıyamadın mı?
Ya sen annemsin ama bu adam kim?
Bu kim bu? Sen annemsin ama bu adam kim diyor.
Yabancı biri gelmiş eve. Yabancı biri gelmiş.
Yaklaş görsünler.
Sen kimsin ya? Baba?
Evet.
Baban değişti.
Nasıl bu hale geldin ya?
Boyanarak.
Boyanarak tatlım. Tatlı diyorum. Bildim galiba.
<laughs> Bildin.
Aa, turşu.
Turşu.
İnanmıyorum ya.
Bir boya. Bu da her şeyi yiyor.
Tuzlu.
Ay ne yapayım?
<laughs> Dayanamıyor.
Dayanamıyorum bir şey görünce. Ne diyorsun?
Ben mi? Tatlı diyorum tabii ki.
Hı. Aç.
Tatlı.
Tatlı.
Oo süper. Şuraları kırmızı yapayım bari. Oynatma. Kalp yapayım dur.
Ne olduk böyle ya?
Simetrisi bozulur.
Bildiğin palyaçoya döndük.
Yaklaş bakalım, arkadaşlar da görsün.
C E. Bir de ben bakayım.
Turşu, turşu. Turşuya bayılırım turşu.
Ay bu ne oldum?
Alabilirsin kızım.
Al anneciğim.
Bayılırım ben.
Tatlı mı tuzlu mu?
Ne düşünüyorsun?
Tatlı.
Aç! Tuzlu! Tuzlu!
Buna tatlı mı tuzlu da diye değil.
<laughs>
Kraker arkadaşlar.
Evet, ben de tatlı diyorum.
Nereden anladın?
Hissiyatımdan. %50 şansım var. Nereden anlayacağım? Bildim işte.
Hadi boya boya hadi.
Dön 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 boyayayım.
Ne boyayacaksın?
Ne yapsam ki? Çene kalmış. Dur kız, dudakları boyamadık.
Dudak olur mu be? Kalem bu yüzü boyası.
Olur olur, çok güzel olur. Dur gel.
Ya dudak boyama ya.
<laughs> Boyarım. <laughs> Seni ilgilendirmez. Çenenin altından itibaren alalım ki dolgulu dudak olsun. Dolgu yaptırıyorlar ya.
Ya dudağım boya.
Ama modaya uyduruyorum. Herkes dolgu yaptırıyor işte. Kocaman kocaman şöyle geziyorlar.
Ya iğrenç oldu. Hayır boyama dudağımı.
Herkes böyle geziyor artık. Günün modası bu.
İyi de ben erkeğim ya. Erkek erkek.
Erkekler de yaptırıyor böyle.
Yok artık.
Yaptır. Oo, sen çok hangi devirde yaşıyorsun Taner?
Erkek yaptırır mı dudağını?
Yakışanlar var ama güzel olduğunu zannedip şişirdikçe şişiren böyle gezenler de var.
Erkek.
Tabii canım, dolu.
Ben ilk defa duydum.
Alt üst dudağın pek benzemedi de alt dudağın benzedi dolgu dudaklı erkeklere bak. <laughs> Yaklaş, yaklaş, yaklaş lütfen, lütfen.
Bu ne ya? Tam palyaço oldum. Yaklaşmıyorum arkadaş.
<laughs> Süper oldun.
Hadi çabuk çabuk.
Evet. Dön, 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 dön.
Iy, hiç beğenmedim bu dudak fikrini.
Dön, dön. <laughs> Tatlı. Bildim galiba, suratı döndü. Tatlı. Evet. Aç bakalım ne? Pardon, söyle ne?
Tuzlu.
Aç. Tatlı. <laughs> Gel gel. Hiç yeri kalmadı zavallımın. Buldum buldum. Yukarı bak.
Ya ne yapıyorsun? Ben öyle şeylere gelemem ya.
Kalem çekiyor. Nereye gelemiyorsun öyle şeylere? Suratında yer kalmamış. Öyle şeylere gelemem diyor. Bak ne güzel oldum. Bak bak bak.
Çorbaya döndü.
Çorba. Evet, devam edelim.
Edelim. Sen yemekten fırsat bulursan. Tıkınıyor habire.
Evet arkadaşlar, son turumuza geçiyoruz şimdi. Bakalım kimin yüzünde daha çok dama var. Birazdan onu sayacağız. Bu oyun belli edecek galiba. Sanırım ben yeniyor gibiyim. Hesaplama yapmadım. Onları düşünecek vakit ayırmadım. Yüzünü sürekli boyaya boyaya elim yoruldu. Ay bileklerim yoruldu.
Ha ha ha.
Öyle çok boyadım ki yüzünü Taner'in.
Ha ha ha. Ha, sanki kendisi az ya.
<laughs> Tatlı.
Tatlı, bilemedi. Tuzlu.
Aa, tuzlu. Ne?
Tatlı.
Aç.
Evet.
Tatlı.
İyi tahmin ettim bu sefer.
Evet neyse, şimdi ben boyanıyorum ve bitiriyoruz ve sayıyoruz.
Son oyunum. Şöyle güzel bir şey boyayayım ağzını gözünü de sen gör.
Ağzımı gözümü değil, bir tane. Bir tane boyama hakkım var.
E tamam bir tane boyayayım.
Öyle bir orayı bir burayı değil.
E sen niye boyadın demin?
Nereni boyadın? Gözünü boyadın.
Tamam gel. Ben de şöyle güzel bir dudak yapayım.
Ay ben ne yaparsam onu yapıyor bu da ya.
Dolgulu, çok dolgulu. O kadar dolgulu olsun, çok dolgulu.
Dur bir ya.
<laughs>
Çok dolgulu.
O ne be?
Dudaklar şöyle.
Çeneye iniyorsun ama farkında mısın?
E tamam da birleşik boyuyorum. Allah Allah, tek parça.
Oldu, hem dudak aldı. Oldu oldu. Boynuma da in istersen. İn in. Utanma canım, in in, boynuma da in. Ne yapıyorsun ya?
Boyuyorum.
Şöyle şuralar.
Ya yok artık Taner.
Şuralar. Oo, bu.
Çok göstermek için ne yapıyor Allah aşkına?
Tamam, güzel oldu.
Evet, şimdi sayıyoruz. Son halimi bir göstereyim arkadaşlar.
Ben de.
Nasılız?
Güzel. Benimkini güzel çizmişsin. Kalp hariç.
Ben vallahi ne kadar güzel çizmişim seni ya. Benden ressam olmalıymış.
Makyözsün ya onun için.
Gerçekten iyi yapmışım yani.
Evet.
Bir de komikleştirmek için yaptım. Yani böyle değişik bir şekil yapmak isteseydim çok daha güzel şeyler yapardım.
İşte gözlükle kulak da güzel oldu canım.
Şimdi sayıyoruz. 1, 2, 3, 4, 5, 6.
Evet. 4, 5, 6.
6 tane var bende. Şimdi seni sayıyoruz. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7.
Bir fark ya.
Demek ki yine ben kazandım, yine ben kazandım. Hep ben kazandım.
Şanslı, şanslı. Acayip şanslı.
Alkışlıyorum kendimi ya. Harikayım. Sezgilerim senden kuvvetliymiş. Ama bu kadar yenilmemem gerekiyordu. Temiz çıkmak isterken böyle palyaço gibi çıkmış oldum ama olsun. Neticede Hatice'ye değil, neticeye bakalım. 7, 6.
Tebrik ederim. Başarılar.
Teşekkür ederim. Sen de fena değildin.
Bir farkla.
Bir farkla kaybettin.
Evet.
Evet. Evet arkadaşlarımız, bizi izlediğiniz için çok teşekkür ederiz. Bir videomuzun daha sonuna geldik. Videomuz için like atmayı ve kanalımıza abone olmayı unutmayın. Ve bizi Instagram'dan da takip etmek isteyen arkadaşlarımız için aşağı açıklama kısmına linkini bırakıyorum. O linki tıklayarak bizi oradan da takip edebilirsiniz. Hepinizi çok seviyoruz. Bizi takip etmeye devam edin.
Hoşça kalın.
Hoşçakalın.
Görüşürüz.
Bay bay.
Bay bay arkadaşlar, görüşürüz.
Görüşürüz.